Eski ustaların asla tamamen açığa vurmadığı bir sır vardır. Her evin içinde zenginliği çekebilen ya da kovabilen gizli üç nokta bulunur, gerçek birer refah kapısıdır bunlar. Yüzyıllar boyunca bu bilgi yalnızca inisiyeler tarafından saklanmıştır ve onu keşfedenin kaderi sonsuza dek değişir. Tehlike mi? Eğer bu noktalar tıkalıysa sessizce şansınızı çalıyor ve mali enerjinizi günden güne tüketiyor olabilirler. Bugün bu sessizlik yemini bozacak ve tam olarak nerede olduklarını açıklayacağım. Ancak tek bir yanlış hareket tüm ritüeli bozabilir. Bu yüzden devam etmeden önce yorumlara şu cümleyi yazın. Şimdi refahı aktive ediyorum. Bu ifade, bu bilgiyi almanız için izninizi mühürler. Ve abone olmayı unutmayın. Çünkü yalnızca birkaç saatliğine paylaşılacak başka gizli ritüeller de var. Bunlardan birini kaçırmak, bolluk kapılarını sonsuza dek kapalı bırakmak demek olabilir. Sabah evinizin kapısını açtığınızda, içeri sizinle birlikte ne girdiğini hiç düşündünüz mü? Her zaman sadece temiz hava ya da gün ışığı olmaz. Bazen size ait olmayan anılar, ağır düşünceler, izinsizce duvarlara tutunan duygular da girer. Atalarımız bunu biliyordu. Evin, kendi nefes yolları, kendi kalbi ve görünmez engelleri olan canlı bir varlık olduğuna inanırlardı. Bu yüzden dünyanın farklı köşelerinde evi korumak ve beslemek için uygulamalar ortaya çıktı. Enerji kapılarından bahseden Çin Feng Shui'sinden, gerçek temizliğin içimizde başladığını hatırlatan Budist öğretilere kadar. Akdeniz köylerinde, Hindistan'ın dağ evlerinde ve küçük kıyı kasabalarında insanlar hep tuz, otlar, su ve biberle ritüeller yapmak için bir köşe ayırdı. Bu unsurlar arasında karabiber sessiz ama derin bir güce sahiptir. Kılıç kaldırmayan savaşçının ateşidir o. Fakat tek bir adımıyla gölgeyi uzaklaştırır. Çatışma aramaz. Fakat artık işe yaramayan şeylere bizi bağlayan görünmez ipleri keser. Ve doğru yerlere niyetle yerleştirildiğinde bir tapınak kapısındaki nöbetçi gibi olur. Yalnızca güçlendirenin geçmesine izin verir, dengeyi tehdit eden her şeyi engeller. Ama işin en önemli kısmı şu, evinizin enerjisi, içinizde yaşayan enerjinin bir yansımasıdır. Eğer kalbinizde ağırlık, umutsuzluk ya da hiçbir şey değişmiyor hissi varsa, bu titreşim ortama yayılır, yok olmayan bir yankı gibi. Bugün yapacağımız ritüel yalnızca birkaç karabiber tanesini hareket ettirmekle ilgili değil. Kendi yaşam gücünüzü harekete geçirmek, uyuyan cesareti uyandırmak ve evrene hazır olduğunuzu hatırlatmaktır. yirmi yaşından seksen yaşına kadar her yaştan insanın mucize gibi görünen değişimlere tanık olduğunu gördüm. On yıllar süren borçlar ve kapalı kapılardan sonra, bir kadın noktaları aktive ettikten üç gün sonra beklenmedik bir ödeme aldı. Yıllardır yalnız yaşayan bir adam, evinin daha hafif hissettirdiğini fark etti ve huzurla uyumaya başladı. Çünkü alanınızı temizleyip koruduğunuzda görünmez olan yeniden hizalanır ve görünür olan dönüşmeye başlar. Şimdi derin bir nefes alın.
Birazdan açıklayacağım şey kutsal bir dizilime aittir. Ve aktive edeceğiniz her nokta, karanlık bir koridorda yakılan bir mum gibidir. Birden fark edersiniz ki yol hep oradaymış, sadece ışığınızı bekliyormuş. Üç gizli noktayı açıklamadan önce bir şey hayal etmenizi istiyorum. Gözlerinizi kapatın ve evinizi düşünün. Her odayı, her kapıyı, her köşeyi gözünüzde canlandırın. Şimdi bu alanın üzerinde görünmez bir harita olduğunu hayal edin. Yalnızca eski doğu geleneklerinin ustalarının okumayı öğrendiği bir harita. Bu harita, enerjinin nereden girdiğini, nerede sıkıştığını ve nereye kaçtığını gösterir. Yalnızca nefes aldığınız havayı değil, şansınızı, fırsatlarınızı ve huzurunuzu da beraberinde götürür. Budist bilgeliğinde ve Feng Shui'de evin her noktası enerji için bir komuta merkezi gibidir. Bazıları bereketin girdiği kapılar, bazıları ise yaşam gücünün sessizce aktığı boşalım noktalarıdır. Ve insanların çoğu tüm hayatını bu kapıları yanlış şeylere açık, en çok istediklerine ise kapalı bırakarak geçirir. Şimdi anlamanızı istediğim şey şu: bir usta bir evi ziyaret ettiğinde ev sahibinin hikayesini duymaya ihtiyacı yoktur. Gezer, gözlemler ve hisseder. Yalnızca havanın ağırlığından ve ışığın davranışından hangi noktaların yaralı olduğunu ve hangilerinin çiçek açmaya hazır olduğunu bilir. Ve bugün, burada, sizinle tam olarak bu bilgeliği uygulamaya başlayacağız. Bu üç nokta doğru sırayla aktive edildiğinde bir şey hemen değişir. Bu boş bir vaat değil, anahtarı çevirip kilidin klik sesini duymak gibidir. Ağır ziyaretler ortadan kaybolur, iyi haberler gelmeye başlar. Sıkışıp kalmış para size ulaşacak yolu bulur. Ve işte burada ana malzeme devreye giriyor, karabiber. Bir baharat olarak değil, sessiz savaşçının ateşi olarak, bağırmayan, tehdit etmeyen ama seni işe yaramayan şeylere bağlayan, görünmez zincirleri çözen güç olarak. Eskiler derdi ki, karabiber tanesi niyetle evin doğru noktasına yerleştirildiğinde bir nöbetçiye dönüşür. Uyumaz, dinlenmez ve yalnızca yaşamak istediğin şeyle uyumlu olanın içeri girmesine izin verir. Şimdi merak ettiğini biliyorum, bu üç noktanın ne olduğunu öğrenmek istiyorsun. Ve biliyorum ki beni dinlerken şimdiden evin nasıl hafifleyeceğini, havanın yıkanmış gibi olacağını ve her köşenin seni bollukla karşılamaya hazır olduğunu hayal ediyorsun. Söylesene, hiç her şeyin yolunda gittiğini düşündüğün ama aniden hiçbir uyarı olmadan her şeyin tıkandığı bir an yaşadın mı? Sanki bir günde kapılar kapanır, önemli konuşmalar ertelenir ve hissettiğin umut yavaşça solar. Belki de bunu yakın zamanda yaşadın.
Bir mülakat, bir toplantı ya da kesin gördüğün bir iş için hazırlanırsın. Ama son anda açıklanamaz bir şey olur ve hiçbir şey beklediğin gibi gitmez. Ya da yolda olan para birden ortadan kaybolur, ödeme gecikir, beklenmedik bir sorun çıkar ve kesin gözüyle baktığın şey elinden uçar. Faturalar gelir ama fırsatlar gelmez. Bu hikayeyi onlarca kişiden duydum ve iddiaya girerim ki sen de benzerini yaşamışsındır. yetmiş iki yaşındaki Teresa'yı hatırlıyorum. Bana bir ay içinde iki eski müşterisini kaybettiğini, emeklilik maaşında beklenmedik bir kesinti olduğunu ve onlarca yıllık bir dostluğun aniden soğuduğunu anlattı. Bana aklımdan çıkmayan bir şey söyledi. Sadece olanlar değil, evimin ağır hissettirmesi, sanki duvarlar göremediğim kötü şeyleri saklıyor gibi. Ve belki de ben konuşurken sen de evinde benzer bir şeyin dolaştığını hissediyorsun. Havadaki o garip sessizlik, bedenden değil ruhtan gelen ağırlık, ne kadar denesen de işlerin ilerlemediği o his. Bu bir tesadüf değil, bu kötü bir dönem değil. Çoğu zaman bu durgun enerjidir. Evin belirli noktalarında gizlenen ve bir ağ gibi çalışmaya başlayan, bolluğu tutan, fırsatları uzaklaştıran ve hatta hayatının yönünü değiştirebilecek karşılaşmaları zorlaştıran görünmez bir birikimdir. Ama çoğunun bilmediği şey şu: bu enerji nasıl birikiyorsa aynı şekilde kırılabilir, çözülebilir ve canlı, bereketli bir akışla değiştirilebilir. Ve bu olduğunda değişimler hızlı olur. Bazen aynı gün içinde farklı bir şeyin başladığını hissedersin. Beklenmedik bir telefon, aylarca gelmeyen bir davet, hapsolmuş gibi görünen para bile sana ulaşacak yolu bulur. Birinci nokta, giriş kapısı. Evin girişi refahın ilk bekçisidir. Hayatına giren her şey, insanlar, haberler, fırsatlar ve enerjiler buradan geçer. Doğu anlayışında burası evin ağzıdır. Eğer bu geçit tıkalıysa diğer alanlarda yapacağın hiçbir şey tam anlamıyla işlemez. Peki neden burada karabiber kullanılır? Karabiber, sessiz savaşçının ateşi olarak bilinir. Yoğun enerjileri keser ve olumsuz niyetleri evinin eşiğini geçmeden önce geri püskürtür. Girişe konulduğunda yalnızca olumlu ve besleyici olanın evine girmesine izin veren titreşimsel bir filtre gibi çalışır. Doğru hazırlama yöntemi malzemeler, üç ila yedi adet bütün karabiber tanesi. En uygun zaman sabah erken saatlerde veya evin en sakin olduğu akşamüstü. Adım adım kapı alanını temizle, toz, yaprak veya her türlü kiri uzaklaştır. Taneleri kapı pervazının köşelerine hem iç hem dış ya da paspasın altına dikkat çekmeyecek şekilde yerleştir. Her taneyi yerleştirirken girişin üzerinde görünmez bir koruma yayı oluşturan altın bir ışığı hayal et. Enerji teyidi karabiberi koyarken sessizce ya da yüksek sesle şunu tekrarla.
Buraya yalnızca beni güçlendiren girer. Burada yalnızca bana huzur ve refah getiren kalır. Karabiberleri tam üç gün boyunca yerinde bırak. Bu süre zarfında enerjiyi dağıtmamak için başkalarına bahsetmekten kaçın. Üçüncü gün tüm taneleri topla ve evden uzakta at, toprağa göm ya da akan suya bırak. Bunu yaparken şunu söyle: koruma için teşekkür ediyorum ve yeni bereketlerin girmesi için yolu açıyorum. İkinci nokta, üretken kalp çalışma, öğrenme veya finansal planlama alanı evin üretken kalbidir. Burada hayatını şekillendiren fikirler, kararlar ve eylemler doğar. Doğu bilgeliğine göre bu nokta enerjisel bir motor gibidir. Temiz ve aktifse sonuçları hızlandırır. Tıkalıysa durgunluk yaratır ve hiçbir şeyin ilerlemediği hissini doğurur. Peki burada neden karabiber kullanılır? Karabiber bu alanda bir enerji açıcı olarak görev yapar. Dikkatini sabote eden dış etkileri keser ve yaratıcı canlılığı uyandırır. Onu üretken kalbe yerleştirmek, evrene yeni fırsatları kabul etmeye ve elindekini büyütmeye hazır olduğunun bir işaretidir. Doğru hazırlama yöntemi malzemeler: beş veya yedi adet bütün karabiber tanesi plus bir yemek kaşığı iri taneli tuz, isteğe bağlı, korumayı güçlendirmek için. En uygun zaman, pazartesi veya perşembe, yolların açılması ve ekonomik hareketlilikle ilişkili günler. Adım adım, masanı, tezgahını veya çalışma alanını temizle, kağıtları, kırık ya da eski eşyaları kaldır, karabiber tanelerini isteğe bağlı olarak tuz ile birlikte küçük bir bez ya da kağıt torbanın içine koy. Torbayı bilgisayarın arkasına, bir çekmece içine veya finansal kararlar aldığın alanın yakınına fark edilmeyecek şekilde yerleştir. Yerleştirirken bu alanın üretkenlik yaydığını ve fırsatları kendine çektiğini hayal et. Enerji teyidi yolları açıyor, fırsatları çekiyor ve bu alanda doğan her eylemin bereketle büyümesini sağlıyorum. Etki süresi: torbayı yirmi bir gün boyunca yerinde bırak. Her hafta birkaç saniye elinde tutarak bereket niyetini zihninde yenile. yirmi bir günün sonunda torbayı çıkar, taneleri ve tuzu evden uzakta at. Mümkünse attığın yere küçük bir fide veya çiçek dik. Bu büyüme ve sürekliliğin sembolüdür. Atarken şunu söyle: hareketin getirdiği bereket için teşekkür ediyor ve daha fazlasına yer açıyorum. Üçüncü nokta, görünmez muhafızlar evin unutulmuş köşeleri, nadiren baktığımız o alanlar, titreşimsel depolar gibi çalışır. Enerji temizliği geleneklerinde bu alanlarda yoğun düşünceler, eski kırgınlıklar ve geçmişteki ziyaretçilerin veya olayların geride bıraktığı enerji parçacıklarının biriktiğine inanılır. Bu noktalar ağırlaştığında sanki görünmez küçük çapalar bolluğu tutar, ortamı yorgun ve cansız hale getirir. Peki burada neden karabiber kullanılır? Karabiber, keskin ve ateşli titreşimiyle durgun enerjileri kırmak ve yaşam enerjisi G akışını yeniden başlatmak için idealdir. Sessiz bir temizleyici gibi çalışarak blokajları çözer ve evin atmosferine tazelik getirir.
Doğru hazırlama yöntemi, malzemeler, bir avuç karabiber, bütün veya öğütülmüş. En uygun zaman, gün batımı, olumsuz enerjilerin döngüsünün sonunu ve yeni bir akışın gelişini simgeler. Adım adım, evin en karanlık veya az kullanılan köşelerini seç, mobilya arkaları, nadiren açılan kapı yakınları, ulaşılması zor alanlar. İşlem sırasında hava dolaşımı sağlamak için yakınlardaki pencereleri aç. Seçtiğin köşelere hafifçe karabiber serp, bu sırada durgun enerjinin çözülüp yerini ışık ve harekete bıraktığını hayal et. Enerji teyidi, tüm durgun enerjiyi serbest bırakıyor ve hayatıma yeni olanın akması için alan açıyorum. Etki süresi, karabiberi yirmi dört saat boyunca bırak. Bu süre içinde ortamı mümkün olduğunca havadar tut. Ertesi gün karabiberi dikkatlice süpür ve evin dışında at. Tercihen toprağa ya da akan suya bırakın. Atarken şunu söyleyin. Temizlik için teşekkür ediyorum ve yenilenmiş enerjiyi kollarımı açarak kabul ediyorum. Artık üç kutsal noktayı bildiğinize göre size çok önemli bir uyarıda bulunmam gerekiyor. Bu, hızlı sonuç almanız ile hiçbir şey hissetmemeniz arasındaki farkı yaratabilir. En sık gördüğüm hata, karabiberin dikkatsizce kullanılmasıdır. Bu, ritüelin etkisini tamamen yok edebilir. Asla ıslak, bayat, küflenmiş veya çok fazla el değmiş karabiber kullanmayın. Karabiber, enerjiyi sünger gibi çeken bir maddedir. Çevresindeki her şeyi hızla emer. Eğer evinize girmeden önce zaten olumsuz enerjiyle yüklenmişse, sizi korumak yerine o yükü içeri taşır. Bir diğer temel dikkat noktası ise uygulama sırasındaki duygusal halinizdir. Karabiber ateşli bir elementtir ve onu kullanan kişinin enerjisini güçlendirir. Eğer öfkeli, sinirli veya derin bir üzüntü içindeyseniz bu titreşim güçlenebilir ve çatışma ya da huzursuzluk yaratabilir. Bu nedenle başlamadan önce derin bir nefes alın, zihninizi sakinleştirin ve niyetinizi temizlik, koruma ve bereketle hizalayın. Ve dahası, pek çok kişi elde ettiği sonuçlardan heyecanlanarak karabiberi evin her yerine serper. Bunu yapmayın. Özellikle yatak odasında enerji sakin ve yenileyici olmalıdır. Karabiberin titreşimi bu alan için fazla aktiftir ve uykusuzluk, gerginlik ya da tartışmalara neden olabilir. Sadece size gösterdiğim noktalarda kullanın, yatak odasında ise yalnızca çok özel durumlarda ve sınırlı süreyle. Bu talimatlara uyduğunuzda her karabiber tanesinin sizin lehinize çalışmasını, temiz ve etkili bir titreşim kalkanı oluşturmasını sağlarsınız. Ve şimdi her şey hazır ve korunmuşken en çok beklenen ana geçebiliriz. Üç noktayı birleştirerek evinizde eşi görülmemiş bir şekilde bereketi aktifleştirecek nihai mühürleme ritüeline. Bu adım, aktive ettiğiniz üç noktayı birleştirir ve evinizdeki koruma ile bereket enerjisini mühürler.
Bunu şimdiye kadar yaptığınız tüm çalışmaları bağlayan düğüm gibi düşünün. Temizlik, açılım ve korumanın çok daha uzun süre devam etmesini sağlar. Gerekli malzemeler: dokuz adet bütün öğütülmemiş karabiber tanesi, bir bardak temiz su, cam bardakta, bir küçük parça kağıt, bir kalem, bir beyaz seramik tabak, bir beyaz veya sarı mum hazırlık. Günün enerjisinin çekildiği akşamüstü saatlerinde sakin bir an seçin. Masaya oturun, tabağı önünüze koyun ve mumu yakın. Kağıda okunaklı bir şekilde şunu yazın: beni engelleyen her şeyi kesiyorum. Netliğime, korumama ve bereketime giden yolu açıyorum. Kağıdı üçe katlayın ve tabağın üzerine koyun. dokuz adet karabiber tanesini yazının etrafında bir daire oluşturacak şekilde yerleştirin. Bardaktaki suyu tabağın yanına koyun. Bu, çıkması gereken enerjileri emmek için bir kanal görevi görecektir. Enerji teyidi. Gözlerinizi kapatın ve sessizce şunu tekrarlayın. Evim kutsaldır, hayatım bereketlidir, enerjim korunmaktadır. Bunu yaparken aktive ettiğiniz üç noktanın altın fenerler gibi parladığını, evinizin etrafında dolaşan bir ışık ipiyle birbirine bağlandığını hayal edin. Etki süresi. Mumu en az bir saat yanık bırakın. Sonuna kadar yakamıyorsanız dikkatle söndürün, asla üflemeyin ve daha sonra tekrar yakın. Ertesi gün kağıdı ve karabiber tanelerini evden uzakta doğal bir alana, toprağa veya akan suya atın. Bardaktaki suyu toprağa dökün ve teşekkür edin. Bu korumayı mühürlüyor ve sürekli bereketin girmesi için yolu açıyorum. Bu ritüelin son adımıdır ama aynı zamanda hayatınızda yeni bir akışın başlangıcıdır. Artık evinizde bereketi koruma ve aktifleştirme yöntemini biliyorsunuz. Bundan sonraki adım bu enerjiyi küçük ama düzenli eylemlerle canlı tutmaktır. Şimdiye kadar yaptığınız tüm çalışmanın etkili ve güçlü kalması için evin enerjisini sürekli hareket halinde tutmak önemlidir. Niyetle yapılan küçük jestler koruma ve bereketi gün be gün güçlendirme gücüne sahiptir. bir. Köşelerin bilinçli temizliği ayda en az bir kez, kalın taneli tuz, öğütülmüş karabiber ve birkaç damla limon suyu veya sirke karışımıyla evin köşelerini temizleyin. Islak bir bezle silin veya hafifçe püskürtün. Bunu yaparken artık işe yaramayan her şeyi uzaklaştırdığınızı zihninizde canlandırın. iki. Kişisel karabiber tılsımı çantanızda veya cüzdanınızda üç adet bütün karabiber tanesi bulundurun. Özellikle yoğun enerjili yerlere gitmeniz gerektiğinde veya önemli görüşmeler yapacağınız zaman sessiz bir kalkan gibi çalışır. Her yirmi bir günde bir değiştirin ve minnetle atın. üç. Zor günler için enerji banyosu. Kişisel enerjinizin düşük olduğunu hissederseniz, birkaç adet karabiber tanesini bir litre suda kaynatın. Ilıyana kadar bekletin ve duş sırasında boynunuzdan aşağıya dökün. Bunu yaparken tüm ağırlığın giderden akıp gittiğini hayal edin. Asla başınıza dökmeyin.
dört. Dinlenme alanlarına saygı. Yatak odasında özel ve kısa süreli bir ritüel dışında karabiber kullanmaktan kaçının. Karabiberin enerjisi aktiftir ve uykuyu bozabilir. beş. Sembolik sayılar kullanın. Karabiberle çalışırken üç, yedi veya dokuz adet kullanın. Kadim sembolizmde bu sayılar koruma, yolların açılması ve derin blokajların kesilmesini temsil eder. Bu uygulamaları takip ettiğinizde evinizin enerji alanını temiz tutar ve bereketin sürekli akışını sağlarsınız. altmış sekiz yaşındaki İzmirli ana, enerjiyle ilgili şeylere pek inanan biri değildi. Ama son yıllarda bir şeyler değişmeye başladı, hem de iyiye değil. Eşi vefat ettikten sonra eskiden bir sığınak gibi hissettiren evi sessiz, hem de fazla sessiz bir yer haline geldi. Mobilyalar hala aynı yerdeydi, fotoğraflar hala duvarlardaydı ama her şey daha soğuk geliyordu. Ziyaretçiler azaldı, para açıklanamaz şekillerde yok olmaya başladı, hatta her zaman özenle baktığı bitkiler bile solmaya başladı. Göğsümde bir ağırlıkla uyanıyordum. Bu sadece üzüntü değildi. Sanki her gün beni aşağı çeken bir şey vardı. Artık pencereleri açmaktan kaçındığını, sanki dışarıdan gelecek kötü şeylerden korunmak ister gibi davrandığını söyledi. Ama derinlerde biliyordu, ağırlık sadece dışarıda değildi. Evin içinde, hatta onun içindeydi. Bir gün internette gezinirken bu kanaldaki bir videoya rastladı. Enerji kapıları ve blokaj noktaları üzerine söylenen sözler zihninde yankılandı. Merak mıydı? Belki. Ya da belki de hala direnen o son umut kıvılcımıydı. Ana denemeye karar verdi. Sakin bir öğleden sonrayı bekledi, mutlu günlerde giydiği bir elbiseyi giydi ve anlattığımız karabiber ritüelini adım adım uyguladı. Her taneyi doğru noktalara yerleştirirken içinde bir şeylerin sakinleşmeye başladığını hissetti. Sanki uzun zamandır ilk kez kontrolü yeniden eline alıyordu. O gece aylar sonra ilk defa derin bir uyku uyudu. Ve iki gün sonra mutfakta kahvesini içerken neredeyse tanıyamadığı bir ses duydu. Kapı çalınıyordu. Yirmi yıldır görmediği çocukluk arkadaşı kocaman bir gülümseme ve sımsıkı bir kucakla kapısındaydı. Saatlerce süren sohbetler, kahkahalar ve bir teklif, finanslarını yeniden düzenlemesine ve yeni gelir yolları bulmasına yardım etmek. Sadece evim değişmedi, ben değiştim. Sanki biri kapıyı açıp, buyur hayat geri geldi dedi. İşte doğru noktaları aktive ettiğinizde olan budur. Önce görünmez olan hareket eder ve hiç beklemediğiniz bir anda görünür olan filizlenmeye başlar. Sadece paranın geri geldiğini değil, aynı zamanda neşenin, doğru insanların ve güzel bir şeyin olmak üzere olduğuna dair o hissin de geri geldiğini görürsünüz. Buraya kadar geldiyseniz, bu sizin enerjinizin değişime hazır olduğunu hissettiğiniz anlamına gelir. Ama size çok önemli bir şey söylemem gerekiyor. Yayınlayacağım sonraki ritüeller yalnızca birkaç gün boyunca yayında kalacak. Bu süreden sonra kanaldan kaldırılabilirler ve izlemeyenler başka hiçbir yerde bulamayacakları uygulamaları kaçırabilir.
Bu yüzden hemen iki basit ama güçlü şey yapın. Kanala abone olun ve yeni bir ritüel yüklediğimde bildirim almak için zil simgesini etkinleştirin. Yorumlara şunu yazın: bugün hayatımdaki bereketi mühürlüyorum. Bu sadece bir cümle değil, çekmek istediğiniz enerjiyle kamuya açık bir taahhüttür. Ve unutmayın, yorum yaptığınızda ve katıldığınızda buradaki kolektif enerjiyi de güçlendirmiş olursunuz. Burada yazan, izleyen ve paylaşan herkes korumayı, bolluğu ve ışığı çoğaltmaya yardımcı oluyor. Hemen şimdi abone ola tıkla ve hayatının enerjisini dönüştürme fırsatının senden geçip gitmesine izin verme. Çünkü kim erken davranırsa önce o toplar.